Merhaba. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü görevde yükselme sınavına hazırlık sürecindesiniz, biliyoruz. Biz de size bu maratonda destek olmak için buradayız. Bugün masamızda çok önemli bir genelge var. 11 Haziran 2014 tarihli ve 1756 sayılı, yani 1414 olarak da bilinen genelge. Tapu sicili uygulamaları açısından gerçekten kritik.
Evet, oldukça temel bir metin bu.
Aynen. Bu genelgeyi sizin için hani derler ya didik didik edeceğiz. Çünkü sınavda sıkça karşınıza çıkabilecek 3 ana konuyu ele alıyor. Aile konutu şerhi, kesinlikle.
Ki çok önemli.
İkincisi, 1 Ocak 2002 sonrası yasal mal rejimi, yani edinilmiş mallara katılma rejiminin tapu işlemlerine etkisi ve üçüncüsü de boşanma sonrası taşınmaz devirlerinde tapu harcı meselesi.
Şu notu da düşelim hemen, değil mi? Genelgenin o velayet ve çocuk mallarıyla ilgili eski bir C bölümü vardı.
Evet, o önemli.
O bölüm artık yürürlükte değil, 2023'te kaldırıldı. Yani ona çalışmanıza gerek yok, güncel durum bu.
Tamamdır. Amacımız ne peki? Bu genelgenin özünü, en can alıcı noktalarını, sınavda işinize yarayacak püf noktalarını ve uygulamadaki detayları sizin için netleştirmek.
Yani bir nevi rehberlik etmek diyelim.
Aynen öyle. Bu genelgeyi birlikte hazmedeceğiz. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk durak aile konutu. Şimdi genelge diyor ki, aile konutu eşlerin bütün yaşam faaliyetlerini gerçekleştirdikleri, hani o iyi günde, kötü günde birlikte oldukları, beraber seçtikleri ve tek olan o mekan.
Yuva yani, tam olarak bu.
Evet, yuva.
Ve bu yuvanın korunması için 2014'te 6518 sayılı kanunla çok önemli bir değişiklik yapıldı. Eskiden genelde malik olan eşin başvurması beklenirdi ama
Evet, genelde öyleydi.
bu değişiklikle artık taşınmazın maliki olmayan eş de tek başına tapu müdürlüğüne gidip burası bizim aile konutumuzdur, şerh koyun lütfen diyebiliyor.
Bu büyük bir kolaylık ve güvence olmuş.
Kesinlikle tapu sicili tüzüğünün 17. maddesi de bunu zaten teyit ediyor. Yani kim başvurabilir? Malik eş, malik olmayan eş. Hatta ikisi birlikte. Bu özellikle malik olmayan eş için ciddi bir koruma mekanizması.
Gerçekten önemli bir yetki. Malik olmayan eşin eli güçlenmiş resmen. Peki tamam, başvuru hakkı var ama hangi belgelerle gitmek gerekiyor? Bu prosedürler sınav için altın değerinde.
Tabii olmazsa olmaz belgeler var. Tapu sicili tüzüğü, madde 49, bunu net yazıyor.
Temelde iki anahtar belge var. Birincisi, Merlis'ten yani Merkezi Nüfus İdaresi Sistemi'nden veya doğrudan Nüfus Müdürlüğü'nden alınacak güncel tarihli yerleşim yeri belgesi. İkametgah yani.
Tamam.
Peki ikincisi de yine aynı yerden Mernis veya Nüfus Müdürlüğü'nden medeni hali gösteren nüfus kayıt örneği. Bu belgelerle hem kişilerin evli olduğu hem de o adreste yani o konutta birlikte yaşadıkları resmi olarak kanıtlanmış oluyor.
Peki ya pratikte çok karşılaşılan bir durum? Tapudaki adresle Mernis'teki adres tam uyuşmazsa, hani küçük farklılıklar olabiliyor ya.
Evet, olabiliyor tabii. İşte genelge burada bir esneklik tanımış. Eğer adreslerde böyle ufak tefek farklar varsa ya da tam bir uyumsuzluk söz konusuysa, Tapu Müdürlüğü durumu netleştirmek için ek belgeler isteyebiliyor.
Ne gibi belgeler mesela?
Belediyeden alacak bir yazı olabilir, muhtarlıktan alınacak bir belge olabilir. Hatta iş daha teknik bir noktadaysa, Kadastro Müdürlüğü'nden veya lisanslı harita kadastro bürolarından yani LİHKAP'tan bir teknik rapor bile istenebilir.
Anladım.
Önemli olan ne? O taşınmazın fiilen yani gerçekten aile konutu olarak kullanıldığının şüpheye yer bırakmayacak şekilde ispatlanması.
Anlıyorum. Belgeler tamamlandı diyelim, talep de uygun bulundu. Sonraki adım ne? Şerh tapuya nasıl işleniyor? Tescil süreci nasıl?
İşlem aslında oldukça standart. Tapu kütüğünde biliyorsunuz şerhler sütunu var. Oraya aile konutu şerhi diye yazılıyor. Yanına da işlemin yapıldığı tarih ve yevmiye numarası ekleniyor. Tescil bu şekilde tamamlanıyor. Artık o tapu kaydına bakan herkes o taşınmazın aile konutu olduğunu görebiliyor.
Tamamdır. Şimdi gelelim genelgenin belki de en detaylı ve sınavda soru potansiyeli en yüksek kısmına, özel durumlar. Yani hangi ilginç, belki ilk bakışta "aa burada da olur muymuş" dedirten durumlarda aile konutu şerhi işlenebiliyor?
Evet, genelge burada gerçekten uygulamada karşılaşılan pek çok farklı senaryoya ışık tutuyor. Bunları isterseniz birkaç başlık altında toplayalım.
Olur, daha akılda kalıcı olur.
İlk grup, tapudaki niteliğiyle fiili durumu farklı olan yerler. Mesela tapuda taşınmaz arsa görünüyor, tarla görünüyor, bağ bahçe görünüyor ama üzerinde fiilen bir konut var ve bu konut aile tarafından kullanılıyor.
Yani tapu arsa diyor ama üstünde ev var ve aile orada yaşıyor.
Aynen öyle. İşte bu durum eğer resmi belgelerle belediye yazısı olur, muhtarlık belgesi olur veya teknik bir raporla kadastro ya da LİHAPKAP onaylı ispatlanabiliyorsa, tapuda o cins değişikliği işleminin yapılmasını beklemeden doğrudan o arsa veya tarla vasflı taşınmaz üzerine aile konutu şerhi işlenebiliyor.
Bu çok önemli bir esneklik. Fiili duruma öncelik veriyor yani.
Kesinlikle mevzuatın gerçek hayata uyum sağladığının bir göstergesi bu.
İkinci grup, mülkiyetin özel biçimleri. Mesela tapuda muhdesat kaydı olan bir yapı düşünelim. Yani zemin başkasının ama üzerindeki yapı ayrı bir malik adına kayıtlı.
Evet, sıkça rastlanan bir durum.
Eğer bu muhdesatın yani yapının sahibi aynı zamanda zeminin tapu kaydında pay sahibi olarak da görünüyorsa, işte o pay üzerine aile konutu şerhi işlenebiliyor.
İlginç. Pay üzerine yani.
Evet, ya da diyelim ki bir kişi taşınmazın sadece intifa hakkına sahip. Yani mülkiyet başkasında ama kullanma ve yararlanma hakkı onda. Onun eşi o intifa hakkı üzerine aile konutu şerhi talep edebilir. Mülkiyetin kendisine değil ama kullanma hakkına şerh konuluyor.
Anladım. Kullanım hakkı esas alınıyor.
Aynen. Üçüncü bir durumda taşınmaz üzerindeki mevcut kısıtlamalar. Diyelim ki o konutun tapusunda haciz var, ipotek var. Bu durumlar aile konutu şerhi işlenmesine engel değil.
Öyle mi? Haciz olsa bile yani.
Evet, engel değil. Ama bir şartla. Talepte bulunan eşin bu kısıtlamaların yani haczin, ipoteğin varlığını ve hukuki sonuçlarını bildiğini ve kabul ettiğini yazılı olarak beyan etmesi gerekiyor. Yani şerh konuluyor ama o mevcut haciz veya ipoteği kaldırmıyor. Onun önüne geçmiyor. Sadece o andan sonraki iradi tasarrufları, yani malikin kendi isteğiyle yapacağı satış, ipotek gibi işlemleri engelliyor.
Bu ayrım önemli. Mevcut hakları etkilemiyor ama yenilerini engelliyor.
Tam olarak öyle. Son olarak da kullanım amacı ilk bakışta sürekli yaşamaya uygun görünmeyen yerler var. Yazlık gibi, dağ evi gibi. Normalde buralar sürekli ikamet edilen yerler değil ama eğer Mernis'ten alınan o resmi yerleşim yeri belgesi o adresi gösteriyorsa, yani çiftimiz resmi olarak o yazlıkta veya dağ evinde ikamet ediyor görünüyorsa, bu tür yerlere de aile konutu şerhi işlenebilir.
Ama?
Burada kilit nokta resmi ikametgahın neresi olarak göründüğü.
Vay canına, bu özel durumlar gerçekten de mevzuatın ne kadar detaya indiğini ve ailenin gerçek yaşam alanını korumaya çalıştığını gösteriyor. Tapudaki o katı kayıtlardan ziyade fiili duruma ve ailenin yaşamına odaklanıyor gibi. Peki, madalyonun bir de diğer yüzü var. Şerhin kesinlikle işlenemeyeceği durumlar var mı? Sınırları da bilmek lazım.
Var tabii. Genelge iki net durumu belirtiyor. Birincisi, çok mantıklı aslında, taşınmaz eşlerden birine ait değil de tamamen üçüncü bir kişiye aitse, yani mesela kayınpederin üzerine ise, o taşınmaz üzerine aile konutu şerhi konulamaz. Şerh, eşler arasındaki o hukuki ilişkiye ve onların ortak yaşamına bağlı bir koruma.
Tamam, bu net. İkincisi?
İkincisi, üzerinde intifa hakkı kurulmuş bir taşınmaz düşünelim. Mülkiyet birinde, kullanma hakkı, intifa başka birinde. İşte bu durumda çıplak mülkiyet sahibinin, yani mülkiyet hakkına sahip ama kullanma hakkı olmayan kişinin mülkiyeti üzerine şerh konulamaz.
Neden?
Çünkü aile konutu şerhi dediğimiz şey doğrudan fiili kullanımla ilgili bir kavram. Kullanma hakkı kimdeyse korumada onun eşiyle ilgili oluyor. Çıplak mülk sahibinin o an için bir kullanma durumu yok.
Anladım, mantıklı. Peki bu şerhi koyduk diyelim. En temel amacı neydi? Yani hukuki sonucu ne getiriyor? Neyi engelliyor tam olarak bu şerh?
İşte burası Medeni Kanun'un 194. maddesiyle birebir bağlantılı ve şerhin en kritik noktası, kalbi diyebiliriz. Malik olan eş, tapuda adı yazan eş yani diğer eşin açık rızası olmadan o aile konutu olan taşınmazı devredemez. Yani satamaz, bağışlayamaz.
Sadece devir mi?
Hayır, sadece devir değil, üzerindeki hakları sınırlayamaz. Mesela kendi başına gidip üzerine ipotek koyamaz, bir başkasına intifa hakkı tesis edemez. Hatta kira sözleşmesini bile tek başına feshedemez.
Peki rıza alınamazsa ne olacak ya da eşlerden biri haksız yere rıza vermiyorsa?
O zaman kanun yolu açık. Rızası alınamayan veya haksız yere verilmeyen eş, doğrudan mahkemeye başvurup hakimin müdahalesini isteyebiliyor. Yani bu şerh, aile konutunu malik eşin tek taraflı keyfi tasarruflarına karşı koruyan çok ama çok güçlü bir kalkan.
Burada çok önemli bir ayrım var sanırım, onu netleştirelim. Bu rıza şartı sadece malik eşin kendi isteğiyle, kendi iradesiyle yapacağı işlemlere kapsıyor, değil mi?
Kesinlikle. Bu ayrım hayati önem taşıyor ve sınavda bir tuzak soru olarak karşınıza çıkabilir. Eşin rızası ne zaman aranır? Satış, bağış, trampa gibi mülkiyeti devreden işlemlerde, ipotek, intifa, sükna, oturma hakkı gibi sınırlı ayni hak kurarken veya tapuya şerh edilecek uzun süreli bir kira sözleşmesi yaparken. Bunların hepsi malik eşin kendi iradesiyle yaptığı işlemler.
Peki ne zaman aranmaz?
Malik'in iradesi dışında gelişen duyumlarda aranmaz. Mesela bir mahkeme kararı var ve o kararın tapuya tescili gerekiyor. Ya da cebri icra yoluyla o konut satılıyor. Devlet bir kamu alacağı için haciz koymuş, bir ihtiyati tedbir kararı uygulanıyor. İşte bu gibi hallerde diğer eşin rızası aranmaz.
Neden?
Çünkü şerhin amacı malik eşin keyfi tasarrufunu engellemek, devletin yasal yollarla yaptığı işlemleri değil. Zaten şerh konulurken mevcut kısıtlamalar kabul edilmişti hatırlarsanız.
Evet, bu ayrım çok net oldu şimdi. Peki bu şerh tapu kütüğünde sonsuza kadar kalacak değil herhalde. Nasıl kaldırılıyor? Yani terkini hangi durumlarda mümkün?
Genelge bu konuda da bayağı detaylı bir liste sunuyor sanırım.
Evet, terkin sebepleri de çeşitli ve bunları bilmek de önemli tabii. Şöyle bir gruplayabiliriz aslında. Birincisi talep üzerine terkin. Yani şerhi kim talep ettiyse onun veya bazı durumlarda her ikisinin talebiyle kaldırılabiliyor. Mesela sadece malik olmayan eş istemişse onun talebi yeterli oluyor terkin için. Birlikte istemişlerse ya birlikte talep etmeleri gerekiyor ya da lehine şerh verilenin tek başına talebi yetiyor. Eğer malik olan eş tek başına istemişse şerhi koydurmayı, o zaman malik olmayan eşin de muvafakatı yani onayı gerekiyor terkin için.
Tamam, taleple kaldırma bu şekilde. Başka?
İkincisi, hukuki durumun değişmesiyle terkin. Ne gibi durumlar? Eşlerden biri vefat ettiyse sağ kalan eş tek taraflı talebiyle şerhi kaldırabilir. Kesinleşmiş bir boşanma veya evliliğin iptali kararı varsa, tabi kararda şerhin devamına dair özel bir hüküm yoksa, malik olan eş tek taraflı talepte bulunup şerhi terkin ettirebilir. Veya diyelim ki çift yeni bir aile konutu edindi ve oraya da şerh konulduğu kanıtlandı, o zaman malik eşin talebiyle eski konuttaki şerh de terkin edilebiliyor.
Anladım. Boşanma, ölüm, yeni konut gibi durumlar yani.
Aynen. Üçüncüsü de resmi makam kararıyla terkin. Bir mahkeme kararı şerhin kaldırılması yönündeyse veya bir mahkeme ya da icra müdürlüğü yazı gönderirse, mesela o demin bahsettiğimiz cebri satış sonrası gibi, şerh terkin edilebiliyor. Neden? Çünkü başta da konuştuk, şerh irade dışı tasarrufları engellemiyor ve şerh konulurken zaten mevcut kısıtlamalar kabul edilmiş sayılıyor.
Terkin yolları da oldukça netleşti böylece. Peki bu işlemler sırasında, yani şerh konulurken veya kaldırılırken, tarafların ya da ilgili üçüncü kişilerin durumdan haberdar edilmesi gerekiyor mu? Bildirim yükümlülükleri var mı bu süreçte? Bu da prosedürel açıdan önemli bir detay gibi duruyor.
Olmaz mı? Şeffaflık ve hakların korunması açısından bildirim çok önemli. Genelge kimlere, ne zaman bildirim yapılacağını da tek tek sıralamış.
Kimlere mesela?
Şöyle, malik olmayan eşin talebiyle şerh işlenmişse, tapu müdürlüğü durumu malik olan eşe bildiriyor. Eşiniz böyle bir talepte bulundu, bilginiz olsun diyor yani.
Tamam.
Üzerinde zaten haciz veya ipotek varken aile konutu şerhi işlenmişse, bu durum mevcut haciz ve ipotek alacaklılarına bildiriliyor. Onlar da taşınmazın hukuki durumundaki bu değişiklikten haberdar oluyorlar.
Mantıklı.
Tam tersi olursa, yani aile konutu şerhi varken taşınmaza sonradan bir haciz veya tedbir işlenirse, bu sefer lehine aile konutu şerhi bulunan eşe bildirim yapılıyor. Konutunuza böyle bir işlem yapıldı diye.
Karşılıklı bilgilendirme yani.
Evet, şerh bir mahkeme veya icra dairesinin yazısıyla terkin edilirse, malik olmayan eşe bu durumun bildirilmesi gerekiyor. Hakkının sona erdiğini bilmesi lazım. Ve son olarak, eğer şerh eşlerden birinin tek taraflı talebiyle, mesela boşanma sonrası malik eşin talebiyle terkin edilmişse, Medeni Kanun 1019. madde gereği diğer eşe bu işlemin sonucundan mutlaka bildirimde bulunulmalı.
Anlaşıldı.
Bildirimler de hak sahiplerini koruyan önemli bir güvence mekanizması aslında. Peki aile konutu bölümünü kapatmadan önce son bir soru. Bu şerhin konulması veya kaldırılması işlemleri için herhangi bir para ödeniyor mu? Harç var mı? Döner sermaye ücreti var mı? İşin mali yönü nedir?
Bu da güzel ve sık sorulan bir soru. Cevabı çok net, hayır. Genelge bu konuda çok açık. Aile konutu şerhi işlemleri ister tesisi olsun ister terkini Harçlar Kanunu'nda herhangi bir harç kalemi olarak tanımlanmadığı için bu işlemlerden ne tapu harcı alınıyor ne de döner sermaye hizmet bedeli. Tamamen ücretsiz işlemler bunlar.
Harika, bu da önemli bir bilgi. Aile konutu konusunu sanırım tüm detaylarıyla ele aldık. Şimdi vites değiştirelim ve mal rejimleri konusuna geçelim. Hepimizin bildiği gibi 1 Ocak 2002'de yürürlüğe giren yeni Türk Medeni Kanunu'yla evliliklerdeki yasal mal rejimi kökten değişti ve edinilmiş mallara katılma rejimi oldu. Peki bu tarihten önce evlenenler için durum ne oldu? O geçiş süreci nasıl işledi? Bu tarih sınav için kritik değil mi?
Hem de nasıl kritik? 1 Ocak 2002 gerçekten bir milat bu konuda. Geçiş sürecini düzenleyen kanunsa 4722 sayılı Yürürlük Kanunu, onun da 10. maddesi. Özetle şöyle işledi. 1 Ocak 2002'den önce evlenmiş olan çiftler düşünelim. O tarihe kadar hangi mal rejimine tabi idiyseler ki kanunen bu genellikle mal ayrılığı rejimiydi, yani herkesin malı kendine sayılıyordu o rejim, 1 Ocak 2002 tarihine kadar olan dönem için geçerliliğini korudu. Yani 2002 öncesi edinilen mallarda eski rejim geçerli kaldı.
Tamam, 2002'ye kadar eski sistem devam etti. Peki sonra?
İşte asıl kritik nokta orada. Kanun yürürlüğe girdikten sonra, yani 1 Ocak 2002'den itibaren bu önceden evlenmiş çiftler eğer bir yıl içinde, yani 31 Aralık 2002 tarihine kadar notere gidip bir sözleşmeyle başka bir mal rejimi seçmedilerse,
Mesela biz mal ayrılığına devam etmek istiyoruz demedilerse?
aynen, ya da mal ortaklığı gibi başka bir rejim seçmedilerse, 1 Ocak 2002 tarihinden itibaren otomatik olarak yeni yasal rejim olan edinilmiş mallara katılma rejimine tabi oldular. Yani bir şey yapmazlarsa yeni rejime geçmiş sayıldılar, kanun onları doğrudan yeni sisteme dahil etti.
Otomatik geçiş yani.
Evet. Hatta o bir yıllık geçiş süresi içinde, yani 2002 yılı boyunca çiftlere ilginç bir opsiyon daha sunuldu. İsterlerse yapacakları bir sözleşmeyle bu yeni edinilmiş mallara katılma rejiminin sadece 1 Ocak 2002'den sonrası için değil, ta evliliklerinin başından itibaren geçerli olmasını kararlaştırabildiler.
Vay, yani geriye dönük olarak da uygulayabildiler mi?
Evet, o bir yıllık süre içinde böyle bir sözleşme yapma imkanları vardı. Bu da rejimin geriye etkili uygulanabilmesi demekti.
Bu geçiş süreci gerçekten önemli detaylar içeriyormuş. Peki bu yeni yasal mal rejiminin, yani edinilmiş mallara katılma rejiminin Tapu işlemleri açısından genelgede özellikle vurgulanan spesifik bir sonucu var mı?
Var, hem de çok önemli bir sonucu var. Bu da Medeni Kanun'un 223. maddesinin ikinci fıkrasından geliyor. Genelgede buna atıf yapıyor zaten. Kural şu, eşler 1 Ocak 2002 tarihinden sonra edindikleri bir taşınmazda paylı mülkiyet şeklinde malik iseler,
Yani tapuda her ikisinin de adı yazıyorsa, mesela 12-12 hisseli gibi.
aynen öyle. Paylı mülkiyet durumu varsa ve bu edinme 1 Ocak 2002'den sonraysa, aralarında aksine bir anlaşma, mesela özel bir mal rejimi sözleşmesi yoksa, eşlerden biri diğerinin rızası olmadan kendi payı üzerinde tasarrufta bulunamaz.
Nasıl yani? Kendi payını bile satamaz mı?
Evet, satamaz, bağışlayamaz, üzerine tek başına ipotek koyamaz. Diğer eşin rızası şart.
İşte bu nokta çok ilginç. Yani bu kısıtlama o taşınmazın aile konutu olup olmamasından tamamen bağımsız, öyle mi? Önemli olan 1 Ocak 2002'den sonra edinilmiş bir paylı mülkiyet olması.
Aynen öyle. Bu çok önemli bir ayrım. Bu kısıtlama doğrudan mal rejiminin kendisinden kaynaklanıyor. TMK 223, Aile Konutu Şerhi TMK 194, daha çok taşınmaz tek bir eşin üzerine kayıtlıyken diğer eşi korumaya yönelik bir mekanizma. Bu TMK 223 ise 1 Ocak 2002 sonrası edinilen ve eşlerin ortaklaşa yani paylı olarak sahip olduğu tüm taşınmazlarda geçerli. Aile konutu olup olmadığına bakılmaksızın her bir eşin kendi payı üzerindeki tasarrufunu diğer eşin rızasına bağlıyor.
Anladım. Yani iki farklı koruma var. Biri konutun aile konutu olmasına bağlı TMK 194, diğeri ise malın 1 Ocak 2002 sonrası edinilmiş paylı mülkiyet olmasına bağlı.
Harika özetlediniz. Bu iki koruma mekanizmasının farkını bilmek sınav açısından gerçekten önemli olabilir. Biri konutun niteliğine, diğeri mülkiyetin edinilme tarihi ve şekline odaklanıyor.
Bu ayrım netleşti şimdi. O zaman şimdi de genelgenin sonradan eklenen ve pratikte gerçekten çok kafa karışıklığına yol açan bir bölümüne geçelim. Ç bölümü. Yani boşanma sonrasında devredilecek taşınmazlarda tapu harcı. Bu ek genelgeye 07.01.2015 tarihli makam oluruyla girmişti, değil mi? Bu harç konusu tam bir muammaydı önceden.
Kesinlikle öyleydi, çok tartışılıyordu. Bu ek bölüm, boşanan eşler arasında mal paylaşımı amacıyla yapılan taşınmaz devirlerinde tapu harcının nasıl hesaplanacağına dair nihayet net bir çerçeve çizdi. Burada temel ayrım noktası ne? Yine o sihirli tarih. Taşınmaz ne zaman edinildi? 1 Ocak 2002'den önce mi, sonra mı? Mal rejimleri bilgisini burada tekrar devreye sokacağız.
Peki bakalım senaryo 1. Taşınmaz 1 Ocak 2002'den önce edinilmiş.
Bu durumda neydi durum?
Eşler arasında eğer o bir yıllık geçiş süresinde özel bir sözleşme yapmadılarsa, büyük olasılıkla mal ayrılığı rejimi geçerliydi. Bu rejimde temel kural ne? Evlilik içinde alınmış olsa bile mal kimin üzerine kayıtlıysa ona aittir, diğer eşin o mal üzerinde kural olarak yasal bir hakkı yoktur.
Tamam.
Dolayısıyla boşanma sonucunda bu taşınmaz, mahkeme kararıyla veya eşlerin anlaşmasıyla protokolle diğer eşe devrediliyorsa, Harçlar Kanunu bunu bir ivaz karşılığı devir olarak görüyor. Yani sanki bir satış işlemi gibi kabul ediyor.
Anladım. Hukuken bir karşılık var gibi yani.
Evet, bu nedenle de devir işlemi sırasında Harçlar Kanunu'na ekli 4 sayılı tarifenin I-20A maddesi uyarınca beyan edilen gerçek devir değeri üzerinden bildiğimiz normal alım-satımdaki gibi tapu harcı alınıyor. Hem alıcıdan hem satıcıdan gibi düşünelim. Devredenden ve devralandan.
Tamam, 2002 öncesi edinilmişse normal satış harcı. Peki ya sonrası?
Senaryo 2. Taşınmaz 1 Ocak 2002'den sonra edinilmişse. Eğer eşler başka bir rejim seçmediyse, bu tarihten sonra edinilen mallarda hangi rejim geçerli? Yasal mal rejimi, edinilmiş mallara katılma.
Evet.
Bu rejimin temel prensibi neydi? Evlilik birliği içinde emek karşılığı edinilen malların değeri, daha doğrusu artık değeri, boşanma halinde eşler arasında yarı yarıya paylaşılır. Yani diğer eşin bu mal üzerinde kanundan doğan bir katılma alacağı hakkı, bir nevi yasal payı var. İşte bu yasal hak harç hesaplamasını tamamen değiştiriyor.
Nasıl değiştiriyor?
Bu durumda eğer taşınmaz boşanma sonucu bir eşten diğerine devrediliyorsa, Tapu Müdürlüğü harcı hesaplarken işlemi ikiye ayırıyor. Kısım A, diğer eşin zaten yasal hakkı olan payın devri. Bu genellikle malın değerinin yarısına tekabül eder. Bu kısım mal rejiminin tasfiyesi, yani yasal bir paylaşım olarak kabul ediliyor. Bu nedenle bu kısmın devri için 4 sayılı tarifenin I-13C maddesine göre harcalanıyor. Bu madde, miras taksimi, mal rejimi tasfiyesi gibi yasal paylaşımlarda uygulanan, genellikle A20A'daki normal satış harcına göre daha düşük oranlı bir harcı ifade eder. Taksim paylaşım harcı gibi düşünebiliriz.
Tamam. Yasal hak olan kısım için daha düşük bir harç. Peki ya geri kalanı?
Kısım B, devreden eşin kendi payına düşen kısmın da yani yasal paylaşım sonrası normalde kendisinde kalması gereken kısmın da diğer eşe devredilmesi durumu. Eğer devir bu kısmı da kapsıyorsa, yani taşınmazın tamamı tek eşe geçiyorsa, işte bu kısım yine ivaz karşılığı devir olarak kabul ediliyor.
Ve tıpkı 2002 öncesi malların devrinde olduğu gibi bu kısım için 4 sayılı tarifenin I-20A maddesi üzerinden normal alım-satım harcı oranında harç alınıyor.
Yani özetle şöyle mi anlıyorum? 2002 sonrası edinilen bir taşınmazın tamamı boşanmayla tek bir eşe devrediliyorsa, bu devrin yarısı diğer eşin yasal hakkı olan kısım daha düşük oranlı paylaşım harcına tabi, diğer yarısı ise devreden eşin aslında kendi payını da vermesi normal alım-satım harcına tabi. Hesaplama böyle ikili yapılıyor.
Aynen öyle, mükemmel özetlediniz. Temel mantık bu. Vergi hukuku, aile hukukundaki mal rejimi prensiplerini takip ediyor. Diğer eşin zaten kanunen hakkı olan kısım için düşük harç, kendi payını aşıp diğer eşten aldığı ekstra kısım için normal harç alınıyor. Sınavda bu hesaplama mantığını ve ilgili tarife maddelerini yani I-20A ve I-13C farkını bilmek size avantaj sağlar.
Bu ayrım gerçekten uygulamadaki büyük bir belirsizliği gidermiş olmalı. Çok netleşti şimdi. Genelgenin yaşayan yani yürürlükteki ana bölümlerini böylece tamamlamış olduk sanırım. Tekrar bir altını çizelim mi önemli noktaların?
Olur, çizelim. Bu 2014 sayılı genelge kendinden önceki 2027 sayılı genelgeyi ve 2013 tarihli bir genel duyuruyu yürürlükten kaldırdı. Bu önemli ve en önemlisi belki tekrar vurgulamak lazım. Orijinal metindeki o velayet çocuk malları ile ilgili C bölümü artık yok. 2023 sayılı genelgeyle ilga edildi. Yani yürürlükten kaldırıldı. Sınava çalışırken bu bölüme bakmanıza gerek yok.
Tamamdır.
O zaman toparlarsak bu genelge sizin için 3 temel alanı kristalize ediyor. Birincisi aile konutu şerhi meselesi. Tüm detaylarıyla kim başvurur, hangi belgeler lazım, hangi özel durumlarda şerh işlenir veya işlenemez. Hukuki sonucu nedir? Özellikle o TMK 194'teki rıza şartı ve bunun istisnaları çok önemli. Nasıl terkin edilir, kimlere bildirim yapılır ve maliyetinin sıfır olduğu.
Evet.
İkincisi, 1 Ocak 2002 sonrası yasal mal rejimi yani edinilmiş mallara katılma rejiminin temel mantığı ve tapu sicili açısından en önemli sonucu olan paylı mülkiyetteki eş rızası kuralı TMK 223.2.
Tamam.
Üçüncüsü de işte bu son konuştuğumuz konu, boşanma sonrası mal devirlerinde tapu harcının taşınmazın edinilme tarihine göre yani 1 Ocak 2002 öncesi mi sonrası mı olduğuna göre nasıl farklı hesaplanacağı. O eşit verici A ve eşit verici J plus A ayrımı.
Peki, tüm bunlar sınavınız için ne ifade ediyor? Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz sanırım. Bu genelgedeki tanımları, özellikle aile konutu şerhinin o özel durumlarını, terkin sebeplerini, bildirim yükümlülüklerini iyi bilmek lazım.
Mal rejimlerinin başlangıç tarihini ve TMK 223'teki o paylı mülkiyet kısıtlamasını kavramak gerek. Ve tabii ki boşanma sonrası harç hesaplamasındaki o ikili ayrımı, yani edinme tarihine göre yapılan ayrımı çok iyi anlamanız gerekiyor.
Kesinlikle. Bunlar tapu müdürlüklerinin günlük işleyişinde çok sık karşılaştığı konular. Dolayısıyla sınavda soru olarak gelme ihtimalleri de oldukça yüksek.
Umarız bu detaylı analizimiz 1756 sayılı genelgeyi daha iyi anlamanıza ve görevde yükselme sınavınıza hazırlanırken kendinizi daha güvende hissetmenize yardımcı olmuştur. Özellikle kritik gördüğünüz noktaları, mesela o aile konutundaki özel durumları veya harç hesaplama mantığını bir kez daha gözden geçirmenizde fayda var diye düşünüyoruz.
Üzerinde biraz daha kafa yormanız için son bir düşünce tohumu da ekelim isterseniz. Acaba bu genelge zaman içinde ortaya çıkan veya çıkabilecek tüm yeni ve karmaşık durumları, tüm ihtimalleri öngörebiliyor mu? Mesela teknolojinin gelişimiyle ortaya çıkan dijital ortamdaki anlaşmalar nasıl etkiler? Ya da uluslararası unsurların farklı vatandaşlıklar, yurt dışı ikametgahlar gibi daha yoğun olduğu durumlarda aile konutu veya mal rejimi tasfiyesi nasıl yorumlanmalı?
İlginç bir nokta.
Yani mevzuat sonuçta yaşayan bir organizma gibi uygulama geliştikçe, toplum değiştikçe her zaman yeni sorular, yeni yorum ihtiyaçları ortaya çıkabilir. Bu genelgenin sınırlarını ve potansiyel yorum alanlarını düşünmek konuya belki daha derinlemesine hakim olmanızı sağlayabilir.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer. Sınav hazırlıklarınızda hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyoruz. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere.
Başarılar.